Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Mayıs iki bin yirmi bir burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay, e, onuncu evinizi aydınlatacak ve onuncu evde iş ve kariyerinizi yöneten alandır. E, bu transit, bu geçiş oldukça zor kazanılmış bir tanıma getirir. Yani kendinizi biraz daha böyle zorlukları aşarak ortaya koyduğunuz bir alanı ifade eder. Ayrıca işinize bakarken, e, mesleğinize bakarken hani gerçekten yapmak istediğiniz şeyle eşleşip eşleşmediğini görmek, e, biraz da kendinizi incelemek için de güzel bir fırsat aslında bu. E, çalışma alanınız veya iş yeriniz konusunda gerçekten mutlu değilseniz bunu değiştirmek için bazı adımlar atmak için bu ay oldukça motive olacaksınız. İstihdam değişiklikleri veya, e, yeni bir şeyi değerlendirmek, seçenekleri incelemeyle ilgili bir, e, süreçte olacaksınız Mayıs ayı boyunca. Bu değişiklikler hem stres hem de belirsizlik getirebilir ama, e, bunu atlatabilirsiniz. Yani kontrol ederseniz, e, fırsatları yakalayacaksınız. E, çok stres yaratmayın kendinizde. Tabii ki belirsizlikler olacak. E, ama her yeni adım zaten bir belirsizlikle başlıyor. Dolayısıyla hayal ettiğiniz hayatın daha fazlasını yaratma, yaratmayla ilgili bir takım fırsatları yakalama adına kendinizi, e, çok da böyle stres altında, e, hissetmemeniz çok önemli. Doğru karar verebilmeniz için. E, yine Güneş'in bu sektördeki yerleşimi gerçek arayışınız hakkında da bazı bilgiler, e, bulma şansınızı sağlayacak. E, yeni fırsatlar veya geçmişten gelen fikirler, müşteriler, bağlantılar veya, e, başka herhangi büyük bir, e, olay size önünüze gelebilir yine Mayıs ayı boyunca. Yön, yön değiştirme ile ilgili bir planınız varsa, e, bu bağlamda bu temalar size bir başlangıç yapma fırsatı da verebilir. E, yine arka planda yeni adımlar atmak, yeni bir yol denemek veya işte bilgi araştırmak, toplamak şu anda oldukça destekli olacak. E, tabii Mart, Nisan ayında da bunlar aslında yavaş yavaş ivmelenmeye başlamıştı. Mayıs ayının ilk yarısında da bu ivme devam ediyor olacak. E, tabii işinizi değiştirmek istemiyorsanız, zaten sizi çok tatmin eden, çok mutlu olduğunuz bir işiniz varsa aslında, e, işinizde de bir rönesans dönemine girdiğinizi söyleyebilirim. Yani mevcut işinizde de gerçekten, e, çok çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Kendinizi gösterme fırsatı yakalayacaksınız. Belki bir mevki artışı, belki bir makam artışı, e, maddi alanda bir kazanç gelebilir. E, geçmişte yaptığınız, ya vermiş olduğunuz emekler şimdi önünüze çıkabilir. E, bunların meyvelerini yavaş yavaş yiyebilirsiniz. Bu, e, bu konularla ilgili fırsatlar yine aniden gelebilir ve geçmişte planlanan şeyler, e, varsa eğer bir bakmışsınız ki tıkır tıkır yoluna girmiş. E, güzel bir dönem, e, bu bağlamda iş ve kariyer anlamında, onu söyleyeyim. E, tabii Bu sektör aynı zamanda dünya üzerindeki e, itibarınızı da ifade eder. Yani yeryüzündeki itibarınız, yeriniz, mevkinizi de ifade eder. E, dolayısıyla adınız, işiniz, yaptığınız şey bu transit sırasında daha bilinir, daha görünür hale gelebilir sevgili aslanlar. Emekli olanlar ya da iş ve kariyerle ilgisi olmayanlar e, veya hala e, iş yerinde bulunan diğer insanlar için, diğer aslanlar için de e, onuncu evin bu odak noktası e, ileriye yönelik e, en yüksek, en büyük amacınızla ilgili aydınlanma aslında. Biraz daha böyle içe dönme, içgörü, öngörüde, içgörünüz, içinizle ilgili, içsel e, isteklerinizle ilgili öngörüde bulunmanıza neden olacaktır. Ee, sizi yolunda hissettiğiniz bir yola sokacak. Yani işte tamam, ben artık bu yoldayım, ee, buraya gireceğim, bunu istiyorum, bundan sonra yapacağım bütün eylemler bunu gerçekleştirmek için dediğiniz bir yola sokacak bir plan hakkında ee, size belki bilgi verebilir e, bu ay içgörünüz. Ee, yine bu ayın potansiyelleri harika bir şekilde kullanacaksınız bu bağlamda. Gerekirse eğitim alabilirsiniz, diğer seçeneklere bakabilirsiniz. Ee, hani yolunuz neyse bunu destekleyecek şeyleri yapmaya başlayacaksınız. Tabii e, hem merak hem de hayal kurmanın yanı sıra e, yıl boyunca e, tüm ay ve e, sonrasında dünya üzerindeki, yani bu mevkiniz dedim ya, itibarınızla ilgili daha derine de bakacaksınız. Yani sadece itibarınız sizi tatmin etmeyecek. Bunu daha nasıl genişletebilirim? E, daha büyük, daha e, fazlasına nasıl sahip olabilirim gibi bir yol çizmenize de yardımcı olacak bu soruların cevaplarını daha rahat bulacaksınız Mayıs ayında. E, bu ev aynı zamanda baba enerjisinde yönettiği için kendi babanıza odaklanırken bulabilirsiniz kendinizi. E, onu ilgilendiren bir takım durumlar çıkabilir. Bu illa babanız olmasına da gerek yok gerçi. E, bir baba figürü, yani hani sizin babanızmış gibi gördüğünüz bir figür de olabilir bu. Sizden yaşça büyük. Bu insan da olabilir. Bunu ilgilendiren bir takım durumlar ortaya çıkabilir. Belki bir dönemden geçiyordur. Sizin yardımınıza, sizin desteğinize ihtiyacı vardır. Onunla görüşmek, bir şekilde ilişkiniz üzerinde çalışmak her ikinize de çok çok iyi gelecek. Onu da söyleyeyim. Bütün burçlar için Mayıs biraz daha böyle radikal değişiklikler, dramatik sonlar ve çok çok yeni, şaşalı başlangıçlar için güzel bir ay. E, Yay ikizler aksındaki tutulmalar, bu ay Yay burcunda beş, beş derecede bir ay tutulması ve önümüzdeki ay, ay on Haziran'da da e, İkizler Burcu'nda on dokuz derecede bir güneş tutulması olacak. Bu da seyahat temalarını ön, biraz daha ön plana çıkaracak. Projeler, yayınlama, ya, yayma, yayınlama olayları, e, odaklanma, ulaşım, iletişim, öğretme, öğrenme yöntemleri, e, bir eğitim planının yapılması gibi konular ön plana çıkacak tüm, e, burçlar için. E, tabii bir de Mayıs ayının ilk yarısı ile ikinci yarısı birbirinden biraz daha farklı. E, ikinci yarısı biraz daha böyle geri planda olacak bazı şeyler Merkür'ün etkisiyle. E, planlanan şeyler, anlaşmalar, kesin gibi görünen şeyler ay ilerledikçe biraz daha fazla sorgulanabilir. Planlanan şeyler yine işe yarayabilir ama önce biraz belirsiz olabilir. Bir takım testlerden geçmesi gerekebilir. E, dolayısıyla biraz daha böyle, e, bir şeyleri ikinci, üçüncü kez düşünmeniz gereken, ikinci, üçüncü kez planlamanız gereken bir dönem olacak, e, Mayıs ayının ikinci yarısı. Genel olarak bakacak olursak Mayıs ayı aslanlar için tanınma, ödüller, daha büyük bir güç, prestij, e, varlıklarınız, mallarınız, eşyalarınızla ilgili artışı ifade ediyor. E, zaman bu, bu dönemde size gerçekten çok cömert davranacak. E, vizyonunuz biraz daha pratik olacak, çabalarınız somut sonuçlar vermeye başlayacak. E, bu dönemde otorite figürleriyle daha fazla temas edeceksiniz, daha fazla birlikte olacaksınız. Ee, hani siz bu ünü ya da tanınmayı isteseniz de istemeseniz de, e, size geliyor ve bununla beraber sorumluluk almanız da gerekecek. E, yılın bu ayında en görünür olduğunuz, e, durumda olduğunuzda aklınızdan çıkarmayın. E, çok çok güzel bir dönem. Hani iyi f-, fırsatları varsa Mayıs ayında değerlendirin bu bağlamda. Bunun haricinde daha arkadaş canlısı, daha cömert, daha, e, cana yakın olacaksınız. Hatta belki bu, bu konuda biraz daha abartılı da davranabilirsiniz. E, fikirleriniz ve idealleriniz sizi bu bağlamda çok memnun, memnun edecek. Etkileşimde bulunduğunuz insanlarda sizinle aynı fikirde olan insanlar olacak. E, bu arada hani bu ilişkilerle ilgili bir romantizm söz konusu tabii ki. Aslanlar zaten çok romantiktir. Mayıs ayında çok güzel etkiler alacaksınız bu bağlamda. Eğer bir, e, hayatınızda biri yoksa bu ay bir şeyler başlayabilir. E, tanışacağınız insanla aklınızda olsun. Aşk alanına bakacak olursak böyle, e, libidonuz aslında çok güçlü. Aslanların zaten hep öyledir, e, ama Mayıs ayında daha da, e, yükselecek bu. E, karşı cinse daha fazla çekileceksiniz açıkçası, onu söyleyeyim. Ama kontrollüsünüz, merak etmeyin. E, bu alanda da işler sizin için çok çok iyi gidecek. İlişki alanında özellikle, e, çok olumlu etkiler, e, altında olacaksınız. Ee, üst düzey, e, insanlarla ya da işte bu otorite figürleriyle iş ile ilgili bağlantı kurarken, e, bir bakmışsınız ki bir yakınlaşma olmuş. Yani kendi iş yerinizde bir üstünüzle de, sizden daha üst mevkide olan biriyle de birliktelik başlayabilir, aklınızda olsun. Ee, bu tanınırlık, bilinirlik, ün, şöhret bu dönem çok artacağı için zaten, e, çok fazla insan da size doğru çekilecek. Siz hiçbir şey yapmasanız bile onlar gelecek. İçinden sadece hani size en yakın olanı seçebilirsiniz. Ee, eğer birlikteliğiniz varsa da, e, istikrarlı olacak ilişkiniz. E, kendinizi çok da böyle güvende hissedeceksiniz. E, daha da derinleşebilirsiniz, e, ve daha böyle romantik temalar, e, ilişkinizle ilgili ön plana çıkabilir sevgili aslanlar. Evet, gayet güzel bir ay. İş, kariyer, e, aşk daha ne olsun diyorum aslanlar. E, Mayıs ayı iki bin yirmi bir burç yorumları bu kadar. Haziran'da görüşeceğiz tabii ki ama videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.